Ne şimdi? Ben buradan kaleye çekebilir miyim?
Tamam ya, kafa atıyor at o.
Şunu alayım.
Kim bu lavuk ya? yirmi. Oy, oy.
Buga giriyor abi ya.
Adam öldü amına koy. Vay göt.
Ya.
Abi.
Oğlum hiçbir sik bilmiyoruz. Karşı takımın isimleri gözükse o zaman iyi olurmuş. En azından
Abi o zaman da kendi takım arkadaşım zannederim ben.
o formalar farklı ama. Ha dört fark olunca direkt kazanıyorsun.
Evet öyle de bir şey var.
Ah yine ben atamadım ya pas şeyini.
Bak be.
Havalı havalı çalım atma gibi dalga yok mu?
Var abi var. Onlar da yine
Oynayalım mı? Güzelmiş bak.
Ne oğlum, offside yok.
Abi ah şey gitti.
Offside yok. Oğlum dört dört.
Aa.
Klavye gitti ha.
Aynen aynen. Beni görünce korktum demiyorlar.
Bir ileri.
Oo!
Yok abi ya.
Ne yapıyor oğlum? Utkunçağı sikti hepinizi.
Karışık lan bu oyun.
Ah!
Helal.
Helal lan.
Lan.
Klavye gitti galiba. Klavye gitti galiba.
<laughs> Abi.
<laughs> Gol mü?
Nasıl tutuyoruz? Yok lan.
C T L abi.
Aa dur lan. Ben de bilerek yaptım.
Vur abi.
Kaledeyken C T L bas abi odaklanıyor.
Ha.
Tamam sağ olasın.
He. Ben diyorum bu niye var?
Geçmedi.
Ah, attın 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 siktin
Sıkıntı.
İkinciyi de
attın
Attın hadi vur.
yedik.
Atamaz, atamaz, atamaz.
Tuttun tuttun. Ha.
Al.
Messi, encara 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 Messi.
Oğlum şov yapıyor bu çocuk lan.
Ah.
Pişir.
Beyler son gol. Ee, son gol atan kazanır.
Yemedin yemedin. Yemedin. Allah kahretsin.
Lan at lan.
Aa atamadım.
Beyler Allah belanızı vermesin.
Ha.
Kaleye dön. Kaleye dön. Şaka yaptım, dönme tabii.
Gol olsa çok.
Allah abi oyun.
Lan.
Abi.
Beyler. He.
Allah kahretsin. Heh.
Abi ne alakası var?
Abi kaleye git.
Hop. Ya.
Barcelona versus kadın milli takımı yazmış birisi.
Hop.
Satırı bana
Gol gol.
<laughs> Herkes niye kayıyor ama ayıptır sorması.
Senin kafanı sik.
Attı lan.
Kale tut.
Allah'ın kimse yok bu arada.
Sıkıntı yok.
Ente.
Oğlum nasıl şekil şukul hareketler yapıyorsun lan Tunç'a?
Helal.
Be.
Ankara boş da lan keşke.
Tamam peki.
Yaaz abi sen de.
Bakın.
Aldım.
He.
Pasları da halledebilsek.
Ya.
İyi iyi biraz alıştınız ama birbirinize.
Geri bırak.
Gol yememe, yemeği bıraktınız en azından.
Yok amına.
Buraya.
Alakası yok abi.
Oy çok güzel attın lan.
Abi o adam ne böyle? Kim bu?
Aa!
Allah.
Oğlum boş kale boş.
Hadi hadi hadi.
Allah. Allah da
Ya oğlum.
Evet şu an şey yapıyor galiba.
Bizim kale boş.
Ya oğlum bana ne oluyor ya C T L basın.
Bir içeri.
Lan kale yok.
Heh geldim. Ben takımdayım.
Abi ben kaleci miydim lan?
Hadi.
<laughs>
<laughs>
Senin kafanı sik.
Buraya.
Avans avans.
Abi sikeyim.
Ah kahretsin.
Helal.
Pardon beyler.
Üf.
Kale niye boş?
Kale, kaleci nerede?
Bizim kaleci niye boş?
Kale
Camdan çat diye ses geldi.
nereye attın lan?
Oğlum helal lan.
O da tuttu amına koyayım. Kaleyle alakası olmayan şut.
Oğlum.
<laughs> Ya yeni çıkmış oyun. Deneyelim dedik.
Abi.
Fena da değil.
Sen de.
Top gitti pardon.
Yani.
Tam kalecilerini şey yaptık. Normal oyuncu yaptık.
Aha lan.
Kale yok, kale yok, kale yok.
Oy.
Allah kahretsin.
Top nerede amına?
Abi sıfır ne alaka?
Abi sağ tarafa attım.
Çok atamadım ama.
Az, az gitti.
De.
Az gitti. Bu sefer attım abi.
Yavaş ulan yavaş.
Kaleciye gidiyor.
Mouse topu değil mi lan?
He.
İnanmıyorsan alt F dörtte deneyebilirsin.
Hemen
Önce F on üç tane alt bütün F'leri dene işte.
Ve aa.
Adamsın. Aa mı? Niye inledin lan?
Evet.
H L E Blend. Alley Blend. Nasıl tercih ediyorsan.
Oh.
Yaz abi sen de.
Allah'ım yarabbim.
Yazdın onu abi.
Yaz abim tam rahat anlatılmaz oynuyor.
Oğlum duva dur dur. Heh.
Oy.
Ah be.
Fake fake oğlum.
Kitleleri yolla. Tabii efendim.
Dedim.
Apera koş.
Ben niye alamadım?
Güzel.
Aman.
Lan göt.
Ev yapan kazanan en çok çiçek, koy çiçek koyan.
En çok çiçek koy.
Gayet iyi anlaşma.
Hadi.
Sims girelim beş v beş.
İşte bak.
Aa tuttum abi.
Uy.
Gol gol bu arada. Gol bu.
Kamera dönmüyor, hiç alışamadım ya.
Ah. Kötü attım biraz.
Gel.
Sıkıntı yok.
Ha.
Buradayız.
Oh.
Ah.
Hadi lan.
Biri daha vurdu kaleye amına
Farklı yer.
Kale.
koyayım.
Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaş.
Oğlum ters tarafa bakıyorsun lan.
Abi bir çekilin.
Ale.
Ne?
Aa!
Üf.
Beyaz saçlı adam ne yapıyor?
Ne yaptı lan o?
<laughs> Ne yapıyor?
<laughs> Oğlum taşak geçtiler lan.
Kaleye vuracağım.